Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu videomuzda Windows 11'i kurmaya deneyeceğiz. Çünkü Ryzen 5 1600'ü AMD Ryzen 5 1600'ü Windows 11 desteklemiyor. Bakalım biz yine de deneyelim istedim. Bir tane harici hard diski söküp normal hard disk modunda bilgisayara takıyorum. Ana bir şeyi bozmayacağım. Hard diski bozmayacağım. Başka bir hard disk taktım, yani harici hard diski taktım parçalayıp. Şimdi bir Windows bilgisayarımı açayım. Şöyle açma tuşuna bastım. Ekranda yeni sildiğim için şöyle gözüküyor. Hemen BIOS'a girelim. Burada evet, Kingston'u seçelim. Boot menüsünden Kingston'u seçiyorum arkadaşlar. Şuradan Kingston'u seçiyorum. Tamam. Niye oldu böyle? Durun şimdi. Şuradan boot menüsüne gidelim. Boot menüsünde evet. Geldi. Şuradan da yine şunu seçelim. Evet. Şu Advanced kısmından da TPM'yi tekrar ayarlayalım. Şunu açıyoruz arkadaşlar. TPM ayarı bu oluyor. Bilginiz olsun. Advanced kısmından AMD FTM Configuration yazıyor arkadaşlar. Şuna giriyorsunuz. Şuradan da şunu Disable ise Enable yapıyorsunuz. Ardından Exit bölümüne geliyorum. Ayarladıktan sonra Save diyorum. Yani kaydet anlamına geliyor. OK diyorum. Evet. Camdan ışık vurduğu için biraz parlak oluyor ekran ama kusura bakmayın. Bakalım yükleme yapacak mı?
Aha, bir ekran geldi. Bakalım nereye kadar gideceğiz, hata verme. <laughs> Ay ay anam öldü. Anam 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 anam. Kurulum başlıyor. Lisans anahtarım, ürün anahtarım yok diye işaretliyorum. Aha, dur. Windows 11 Pro'yu kurayım. Değil mi? En yükseğini mi kursam? Evet, en yükseğini kuralım. Windows 11 Pro. Sonraki diyorum. Anlaşmayı kabul ediyorum. Sonraki diyorum. Arkadaşlar burada siz eğer Windows 10'dan Windows 11'e yükseltme yapacaksanız yükseltmeyi seçeceksiniz. Ama sıfırdan bir Windows 11 kurmak istiyorsanız eğer, bakın sıfırdan bir Windows 11 kurmak istiyorsanız özel kısmını seçeceksiniz. Ama Windows 10'dan Windows 11'e yükseltmek istiyorsanız yükselt seçeneği kullanacaksınız ya da veya Windows 7'yi silip, mesela Windows 7 vardır bilgisayarınızda, Windows 11'e direkt geçmek istiyorsunuz. Özel derseniz daha güzel olur. Temiz kurulum yapmış olursunuz. Çünkü burada hard diski tamamen biçimlendireceğiz biz. Bakın özel kısmında hard diski direkt biçimlendireceğiz. Burada 128, benim hard diskim 120 GB. Bunların hepsini siliyorum ben. Çünkü bu taşınabilir hard disk. İçinde de önemli bir şey yok arkadaşlar. O yüzden dolayı ne var ne yok siliyorum ha böyle. Allah. Evet, onu da kurtarma bölümünde silelim inşallah. Evet. Şimdi burada ben sadece, bu arada şunu da öğrenmiş oluyorsunuz. Hard diski nasıl böleceğinizi. Ben bölümlerin hepsini sildim. Şu anda sıfır bir hard disk gibi düşünün bunu. Ya da hepsini sildik. Tüm bölümleri sildik. Burada D'yi oluşturacağız. Şu anda direkt ileri şurada sonraki dersem ben direkt sadece C oluyor. Yere disk C oluşuyor. Ama biz bir de D'yi oluşturalım istiyorsanız eğer, şunun üzerine gelip tıklayıp yeni derseniz şuradan kaç 2, 4, 3, 4, 5, 6. Şimdi 232 GB ya arkadaşlar. Şimdi biz buraya mesela diyelim ki 60 GB yapalım bunu. Diyelim ki 60 GB D'ye veya şöyle yapayım, 100 GB böleyim. 100 GB. Hepsini siliyorum. 100 GB. Evet. Ya da şöyle yapayım. 50 GB olsun, göstermelik olsun. Şöyle 50. 50 bin yazıyorum arkadaşlar. 50 GB için 50 bin yazıyorum. Uygula diyorum. Tamam diyorum.
Evet, şimdi bizim şimdi burada bizim C'miz arkadaşlar olmuş oldu 48 GB. D'miz olmuş oldu bizim 184 GB. Bu yanlıştır. Şuradan bir daha ayarlayayım şunu. Sil diyorum. Hepsini sil diyorum. Evet, şunu da sil diyorum. Şimdi biz burada D'yi oluşturacağız arkadaşlar. Yeni diyorum. Yeni diyorum. Burada kaç GB olsun bu? 100 diyorum. 10.000. Evet. 100.000 oldu. Tamam diyorum. Evet. 100.000 dedikçe 2.5 GB ön belleğe alıyor. Bizim şu anda C'miz 97,5 GB dostlar. Şöyle göstereyim. 97,5 GB. Bizim D'miz de şu olmuş oldu. 135 GB. Bakın burada birinci bölüm yazdığı için bu C'miz oluyor. Bu D'miz oluyor. Ama isterseniz burada da bunun üzerine tıklayıp sonraki derseniz C'niz bu olmuş oluyor. Ama bunun üzerine tıklayıp sonraki derseniz C'niz bu olmuş oluyor. Bu da D'niz olmuş oluyor. Şunun üzerine tekrar yeni diyorum. Direkt uygula diyorum. Şimdi D'mizi oluşturduk. Bu da C'miz oluyor. İkisinin birinci bölüm yazdığına bakmayın. Bunu ben C yapacağım. 97,5'i. Direkt ileri diyorum. Bakalım yüklemeyi sağlayacak mı? Bir hata verir mi? Çünkü Windows'un kendi sitesinde Microsoft'un Ryzen 5 1600'ü desteklemiyor. Ben burada videoyu durduracağım arkadaşlar. Çünkü fazla zaman kaybı olmasın. Yeniden bir hata bir şey olursa zaten %11'den gidiyor. 13 oldu. Fazla zamanınızı almak istemiyorum. Hata verene kadar ya da bu bölümü geçene kadar orada başlatacağım tekrar. Yani siz direkt sırayla izlemiş olacaksınız. Boş alanı izlemiş olmayacaksınız. %54 oldu. Bu arada bu da benim fındık şişem. Çayla güzel gidiyor mübarek ya. %64 oldu.
Şu ana kadar bir arıza vermedi. Bakalım bundan sonra Windows'u tamamlayacak mı, tamamlanmayacak mı? Çok merak ediyorum. Evet, %91 oldu. Haydi. Arkadaşlar hard disk SSD olmadığından dolayı yavaş yüklüyor şu anda. Normal hani taşınabilir hard diskin ilk normal SATA taktım ben videonun başında da söylediğim gibi. SSD olsa daha hızlı yükleme yapar. Artık hani Ryzen 5, Ryzen 6, 7 bu gibi işlemci kullanırken SSD kullanmak daha mantıklı. Çünkü 10 kat daha hızlı oluyorlar normal hard diskten. Kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, şu anda tamamlanıyor diyor. Bakalım nasip kuracak mı, tamamlanacak mı? Hep beraber göreceğiz. Şu alttan da çubuk daha şurada. Oy, oy. Aslında şu internetin de fişini çekseydim belki acaba işlemciyi görür mü internetten? Neyse böyle bir dursun bakayım. İnternet fişini çekmediğimizden dolayı güncelleşmeleri de yükledi. Tamamlanıyor dedi. Bakalım. Haydi bakayım. Aha, yeniden başlayacak değil. Arkadaşlar burada ben flash belleği çıkartıyorum bilgisayardan. Çünkü tekrar ön yükleme yapabilir. Çünkü boot menüsüne girip tekrar flash bellekler alırsa formatı baştan başlatırsınız. Farkına varmazsınız. Burada flash belleği bilgisayar açılınca tekrar takıyorum ben bunu. Evet. Şu anda tekrar taktım flash belleği. <clears throat> Ama erken taktım onu. Aslında şu ekranın geçtikten sonra takmam lazımdı onu ama. Dur bakalım. Olmazsa yeniden alırız. Yeniden başlatırız işlemleri. Bakalım kaldığı yerden mi devam edecek?
Bazen hani flash bellek takılı olduğu için sıfırdan alıyor formatı, başlıyor. Çünkü boot menüsünde flash bellek birinci sırada seçildiği için. Bakalım Windows 11 kurulacak mı? Aha, hizmetler başlatılıyor diyor. Evet. Bir hard diskimde eğer olursa bir hard diskim Windows 10, bir hard diskim Windows <laughs> 11 olacak. <laughs> Allah. Ama tabii ki bunda diğer hard diskteki performansı alamam. Sebebi de şu: SSD hard disk bunda Windows 11'e kurulmadı. Yani SSD hard diske Windows 11 kurmadık. Normal boştaki hard diske, taşınabilir hard diski söktüm arkadaşlar. Onun aparatı vardı kenarında. Onu çıkarınca zaten normal bilgisayardaki anakart kablo bağlantılarıyla kurulum yapabiliyorsunuz. Hani bağlantı yapabiliyorsunuz. Bu arada videonun başında arkadaşlar anakarttaki FTPM'yi açma işini Asus anakartta yaptık. Onu da söyleyeyim sizlere. Yani diğer anakartlarda Advantage bölümü FTPM ayarı farklı yerde olabilir. Bunu söyleyeyim sizlere. Evet. Çünkü burada hala hazırlanıyor diyor. Arada bir dondurup başlatıyorum videoyu. Yani durdurup başlatıyorum çünkü hani boşa zaman kaybı olmasın diye. Pardon. Ulan ne Windows 11'miş arkadaş ya. Bekle bekle duruyor.
Haydi. Oldu akşam. Moflama denesini. 2 saattir hazırlanamadı vicdansız. Allah'ım, fındık şişesinde fındık kalmadı. Ya Rabbil Alemin, Ya Rabbil Alemin. Yemeğe devam. Fındık sesi çıkaracak. İşin en zor, en uzun tarafı burasıydı arkadaşlar. Yeniden başlatılıyor dedi. Bakalım ben bir şu bu fındıklar da ağzımda çarçur dedi duruyor. Evet. Haydi bakayım. Bakalım olacak mı? Siganlı gripim %100 bir şeyler bir şeyler bir şeyler dedi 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 gitti. Anam, bu ne kadar ağır vasıta ya. İnşallah flash belleği yeniden başlatmıyordur. Çünkü flash belleği üstünde unuttum kasanın. Takılı yani. Geliyor sanki çünkü ağır ağır dönüyor tuşlar. Biraz bekleyecek gene. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. La yeter da.
Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ve ni'mel vekil. Ha uşağım ha ha ha. Koca yastığı okuyacak ha. İçelim bir bardak su var. Boğazım kurudu. Ben gene videoyu durdurayım biraz. Evet. Biraz bekleyin bekleyin dedi. Abone bir şeyler geliyor. Evet, Türkiye seçiyorum. Türkçe Q, evet. Atla, ikinci klavye ekleme istemiyorum. Wi-Fi değil. İnternet bağlantım yok diyeyim o. Cihazı hemen çalışmaya başlamak için şimdi bağlanın. Bir ağa bağlanıp istediğiniz şekilde çalışmalarınıza ve eğlenmenize yardımcı olan tüm uygulamalara erişin. İnternet göz atabilme, e-posta alabilme ve farklı cihazlarda çalışabilmenin yanında gelişmiş özelliklere. Neyse, sınırlı kuruluma devam ettiğim o abi amcaoğlu. Arkadaşlar burada buna Microsoft hesap oluşturarak gidiyorsunuz. Ben şu anda o işlerle uğraşmak istemiyorum. Fazla video şey olmasın. Uzun olmasın diye izle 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 yap yazdım. Evet, sonra gidiyorum. Parola oluşturmadan atlayamıyoruz demek. 1 2 3 4 5. Sonra gidiyorum. 1 2 3 4 5. Siz böyle basit şifrelere girmeyin. Güvenlik sorusu. Ya bırak yakamızı da ya. Hasbinallahi. Ya geç. Sonraki diyeyim. Oo. Geçilmiyor la. Doğduğunuz şehrin ad.
Uşağım yok. Anne babanın tanıştıkları şehrin adı. En büyük kuzeninizin adı. Gittiğiniz ilkokulun adı. Amcaoğlu ha burayı ben böyle bir gizleyeyim de böyle. Bir doldurayım burayı. Doldurdum. Sonra gidiyorum. İkinci soruyu istiyor. Onu da yazalım. Onu da yazdık. Şimdi üçüncü soru. Ey ay büyük Allah'ım. Ya, evet. Üçüncü soruyu da doldurduk. Sonra gidelim. Konumumu bulmasın gerek yok. Cihazımı bul seçeneği hayır. Bu çalıntılar için arkadaşlar. Cihazımı bul seçeneği. Tanımlama verileri hayır. Mürekkep oluşturma ve yazma hayır. Özel deneyimler hayır. Reklam kimliği hayır. Kabul et diyorum. Evet, bakalım Windows 11'i Ryzen 5600'de çalıştırabilir miyiz? Merhaba, hello. Ey Allah'ım, gene bekledi. Lan çabuk. Bu bunda çalışırsa SSD'de herhalde roket gibi uçar. Öyle geleyim ha. Ne oldu? Bir saniye kapat. Tamam kapatma nerede? Elektrik giderse ben karışmam oraya bak. Haydi. Bakacak. Tamamlanmak üzere. Aha. Aa, kuruldu. Hey hey hey. Uçayır gemicioğlu. Vay be. Arkadaşlar biraz ağır vasıta çalışıyor, haberiniz olsun. Vay, seçenekler falan filan. Uf.
Güzel güzel, bununla güzel videolar çekeceğim size inşallah. İşte evet, Windows 11'imizi Ryzen 5 1600 kurduk arkadaşlar. Evet. Kişileştirde bakalım neler var neler var. Oo, güzel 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 uygulamalar. Evet arkadaşlar, bilgisayar şu anda Windows 11'i kurmuş durumdayım. Haşır neşir takır tukur. Evet, bilgisayarı kapatıyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olup beğeni yorumlarınızı bekliyoruz. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Windows 11'i Ryzen 5600'e kurduk. 8 GB RAM'imiz var. 250 GB hard diske Ryzen 5 1600'e sonuçta Windows 11'imizi kurmuş olduk. Yorumlarınızı bekliyoruz. Beğenilerinizi bekliyoruz. Abone olursanız çok çok seviniriz. Hoşça kalın.